Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Toca Boca şöyle yani. Barbie yani bu böyle değil aslında. Benim Toca Boca'm burada. Gördüğünüz gibi terliklerim de çok havalı. Böyle. Mesela her neyse işte Toca Boca arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani bunu çok bilen yok. Aa, bu niye buraya geldi artık bilmiyorum ama bu burada olması gerek. Kameradan çok yerlerini ayırt edemiyorum. Her şey yerli yerine kaymış bu arada. Neyse ben bunların batlarını bir yenilerim. Sonra daha güzel videolar çekeriz. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi böyle Hello Kitty, Hello Kitty, My Melody, My Melody, Kuromi. Böyle gördüğünüz gibi bunlar var. Bunlar da bizim bakkaldan aldım burada. Neyse işte. Evet. Şu ayakkabıyı şöyle koyalım. Doğru. Evet, şimdi başladık. Gördüğünüz gibi böyle eşyalarım var. Aralarında en sevdiğim Blackpink şu. Gördüğünüz gibi böyle çektirdim. Evet. Bu ne? Çok tatlış. Evet, tatlış olduğunu ben biliyorum. Neyse ama bunu betona koyacağım. Ah, neyse.